Orhan Seyfi Orhun. Veda Busesi aslında yıllardır aşina olduğumuz ve her dinlediğimizde de derinden hüzünlendiğimiz bir parça. Lakin bu şarkı sanıldığı üzere sevgiliye yazılmış değildir. Öyle hazin bir hikayesi vardır ki bu şiirin, hikayesiyle birlikte bestelenmiş halini dinleyince bizleri daha bir derinden etkileyecektir. Şöyle ki, Orhan Seyfi Orhun'un 10-12 yaşlarında kanser hastası bir kızı vardır. Ve artık ağır hastadır, son günler yaklaşmaktadır. Babasının çok hüzünlendiğini gören küçük kız, babasına ölüp ötelere intikal ettiğimde ne olur arkamdan ağlama, gözyaşı dökme diye rica eder. Babası da bunun üzerine kendisine söz verir. Ancak baba yüreği işte dayanmaz ve kızı öyle alevler içerisinde, ateşler içerisinde yandığını görünce iki damla gözyaşı döker. Kız vefat ettikten sonra Orhan Seyfi Orhun şairimiz işte bu şiiri yazar. Bir alev halinde avuçlarına düşen aslında kızının kendisidir.
Hani o bırakıp giderken seni bu öksüz tavrını takmayacaktın. Alnına koyarken veda busemi yüzüme bu türlü bakmayacaktın. Hani ey gözlerim bu son vedada, yolunu kaybeden yolcunun dağda, birini çağırmak için imdada, yaktığı ateşi yakmayacaktın.
Gelse de en acı sözler dilime, uçacak sanırım birkaç kelime. Bir alev halinde düştün elime, hani ey gözyaşım akmayacaktın.
Gelse de en acı sözler dilime, uçacak sanırım birkaç kelime. Bir alev halinde düştün elime. Hani ey gözyaşım akmayacaktı. Hani ey gözyaşım akmayacaktı.